Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'in yeni Rust bölümüne hoş geldiniz. Serinin devamı için üç yüz like atmayı unutmayın. Ve evimizin yapma aşamalarına <laughs> devam ediyoruz.
Videonun başında söyle ya.
Ben şimdi furnace yapacağım. Onun için kaç lazım furnace için? on tane lazım. Tamam, yapıyorum. Yaptım. Çok hızlı oldu. Odun var mı yirmi tane?
Yok.
yirmi odun ver bana.
Sana yok.
Oğlum odunla yapılıyor bunlar.
Git odun bul.
Bulacağım. Hepsini sana verdim.
Daha da vermen gerekiyor da.
Ev yap. Adam ev yapıyorum diyor. Göt kadar yer yapmış. Adamlar burada ne yapmış? Bildiğin kale yapmış. Biz ne yapıyoruz? Çırpınıyoruz. Değil mi?
Kapısını yaptım evin.
<laughs> Şifre koyacağız ona da.
<laughs>
Şifre koy.
Bana ne şifresini? Giren girsin.
<laughs> Hayır, şifre koy.
Ya ben bu evi düzgün yapacağım harbiden. Girişi küçük oldu sadece. Üst katını yapacağım falan yani.
Baturay, şifreyi ne yap biliyor musun?
Heh.
Hani benim hep yaptığım bir şifre var ya.
Şifre nasıl koyuluyor?
E'ye basılı tut. Koyuluyor mu?
Dur. İşte neydi? Şuydu galiba.
İlk dört tanesini yap.
Tamam. Galiba oldu.
Şimdi ben girerken gözükecek millete. <laughs>
<laughs>
Bu kadar şey yaptık ama. Deneyeyim bakayım girmeyin. Girmeyin gençler evimize. Bokunuzu yiyeyim, girmeyin. Açık koy.
Tamam lan, giremezler herhalde.
Ben şuraya girerken girecek.
Kitledim ben. Gözükmez herhalde. Ya, dur bakayım.
Enter code deyince gözüküyor. <laughs> Hayır, yanlış pasaport.
Allah Allah.
Ne <laughs> ne ne yaptın şifreyi? Tam kap.
<laughs> Salak. Her zaman koyduğum şifre dedin. Millet,
<laughs>
<laughs> millet nelere girmeye çalışacak onunla.
Bir şey demem.
Onların sesini kısman lazım Enes.
Hayır oğlum, dört tane şifre mi oldu? Ne yaptın şifreyi?
Enes.
Şifreyi ne yaptın?
Niye söyleyeyim?
<laughs> Ya eve nasıl girdin? Zaten ev açıkmış.
Ben sana açarım.
<laughs> E, tamam söyle.
<laughs> Aç. Bak çıkabilirsin.
Al chest. Al buna eşyalarını koy.
Oraya koyma öküz, oraya furnace koyacaktık.
Çekil.
Kaldır onu. Heh.
Bu da Minecraft değil ki, kırılmıyor.
Remove falan deyince belki yo olmuyor. Kır lan kır.
<laughs> Taşla vuruyor ya. <laughs> Ara.
Lan.
Kompas ne lan? Gerizekalı işler yapıyoruz ya. Kırılmıyor, siktir et.
Geldin yerleştirdin buraya ya.
<laughs> Koy koy her şeyini koy buna.
Kaldır lan şunu. Hayır kaldır şunu.
Niye lan?
Evin giriş katına o mu koyulur ya? Evin, evin içinde bir de campfire, campfire var.
Nereye koyacağız?
Onu nasıl kaldıracağız ya?
Buna furnace koyayım şuraya. Al. Oğlum campfire her evde olması gereken bir şey zaten.
Ha, evin içinde doğru. Bu da furnace mı?
Evet. <laughs> Evet.
Vay anasını be.
<laughs> Niye beğenemedin mi?
Şu campfire'ı kaldırmamız lazım burada.
E furnace nasıl çalıştıracağız? Çalışıyor mu? Furnace nasıl çalışıyor Baturay?
Bilmem. Yani bunları kaldırmakla uğraşıyorum daha çok.
<laughs> Kalkmaz oğlum onlar.
<laughs> Evin ortasında şey mi olacak oğlum?
Evet.
Kamp ateşi. Yakalım bari.
<laughs> Yakalım.
Ha, yemek varmış içinde. Al al.
<laughs> Yemek mi varmış?
Kapat kapıyı da. Oh, artık kimse arkadan da giremez.
Ben çıkamam artık buradan.
Evin etrafı açık amına koyayım. <laughs> Nereden çıkamıyorsun?
Oğlum bu furnace nasıl çalışacak?
Şunu kır ya. Bakayım F birden belki oluyordur.
<laughs> Furnace nasıl çalışacak?
Bilmem.
Open diyorsun, loot yazıyor. Ben buna da mı baksam? Ya ben benim bakmam için videoyu kapatmam gerekiyor. Dur bakayım ya. Furnace. Furnace. Furnace nasıl çalışır?
Oğlum, hadi şu kutu neyse de şuna çok sinir oldum harbiden. Bu k- kamp ateşi evin ortasında mı duracak oğlum ya?
Nasıl furnace çalıştırılır? Gençler izleyin. <laughs> Ben de açtım videoyu, şu an onu izliyorlar biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Salak.
Done. dört sıfır dört sıfır kırk kırk ne? sıfır dört.
Enes biliyor aslında da siz de öğrenin diye açıyor.
Evet. Hadi hızlı ol. E nasıl yaktın şimdi sen bu furnace'ı? Bizimki yanmadan başladı. <laughs> Nasıl yaktın sen bunu?
Baturay çakmakla yakmayı denesene bir. Kömür koymuş, sülfür koymuş, metal fragment koymuş. Adam sandığın üstüne campfire koymuş. Tamam, furnace yapıyor şimdi Baturay. Low grade fuel yapıyor bir de. Yapsın, aferin. Yap, çok güzel. İzleyin gençler, öğrenin. <laughs> Baturay ne yapıyorsun?
Kaldır şunu ya.
<laughs> Kalkmıyor.
Ya hayır. Slash remove yaz. Remove ve şuna vur elinle. Taşınla.
Bekle dur, yapacağım.
Bir de şu kutuya vur ya. Bu ne ya? Oraya workbench koyacaktım ben.
Video bok oldu, sus. Video izliyoruz biz.
Ben kıracağım kafanı öyle. Yatağımı da kaldırdım. Yok öyle bir şey yap.
<laughs> Manyak ya.
Taşınıyor.
<laughs> Yani eve çıkıyor. Video gitti senin yüzünden.
Remove de şunu kır Allah aşkına bak ben ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ne olduğunu gördün mü?
Neyi?
Ne olduğunu?
Ne oldu?
Kutunun üstüne bastım, havaya uçtum.
Çarpıldın. <laughs> Nasıl, remove mu yazayım?
Evet harbi çarpıldım lan. Bak remove ya slash yazıp smash remove elinle taşla.
Evet. Al.
Heh. Ha, şu yerdekini de Allah aşkına ya.
Oğlum içindekiler yok oldu mu acaba?
Yerdekiler kamp yok oldu tabii ki. <laughs> Çıkarmadan yaptın değil mi?
İçindekiler yok olmuş. Senin kafanı sikeyim.
Çıkarmadan yaparsan Allah ne yapıyorsun lan öküz?
Allah belanı versin. <laughs> İçinde, içinde mermiler, her şeyimiz içindeydi.
Yapma. <laughs> Zekalı. İçinde bir şey yoktu. Dandik şeyler vardı.
Götüm ve her şeyim içindeydi. <laughs> Mermiler falan her şey içindeydi lan. <laughs> Taşla vuruyor manyağa bak.
Yapma. Vuracaksın sandım salak. Vurma vurma.
Allah kafanı, Allah kafanı patlatırım ha. Her şeyimiz gitti. Süper.
Ya bir şey yoktu be.
Mutlu musun?
Dandik şeyler vardı.
He, ne güzel.
Hadi çıkar şunları.
Medkit'im bile oradaydı.
<laughs>
<laughs>
Çıkar bir daha buluruz.
Adam taş koyuyor, taş koyuyor. Sonra wood koyuyor. Adam iki dokununca yanıyor. <laughs> Bizimki niye yanmıyor?
Bakayım ben de deneyeyim. Metal koyuyorsun sen çünkü.
Dur, taş koy. Çekil bir, çekil. Söyleyeceğim nasıl yapacağını.
Bekle ben koyacağım şimdi.
Odunun var mı? Taşın var mı?
Var. Var.
Bak, e, ortaya şey koy, sola metal koyacaksın. Sağa taş koyacaksın, ortaya odun koyacaksın.
Bir dakika dur. Ortaya odun.
Üste yapacaksın.
Evet.
Tamam, çık şimdi.
Dur bekle söyle, ortaya odun, sağ taş.
Sola metal fragments.
Hadi.
Ee?
Şimdi çık. Ha.
Yeah bitch. Kaldır şunları şimdi hadi.
Move. Aha kapattım. Move bitch. Get out the way.
Remove de şu kutuyla şu kamp ateşine vur Allah aşkına.
Metalor, metalorlara ne oldu? <laughs> Metalorlar gitti.
Meteor mu? Ne diyorsun lan?
Oğlum he, hani koy onları da koy.
Onlar bende. Onlar işine yaramıyor. Niye koyuyorsun?
Metal, onun metal fragments'ı nasıl ısıtacaksın? Metal oru ısıtacaksın deli.
Ha iyi.
<laughs> Metal orlar ısınmış abi zaten.
Koy. Koydum ama.
Oğlum gitti, sülfür taşımız da gitti. Allah belanı versin ya.
Bende var onlardan ya.
Şimdi şey yapacaksın. Low
Şu şeyleri kır Allah aşkına bak. Vallahi vururum kafana taşla.
low quality metal yapacağız şimdi, dur.
Kır şunu kır.
Low quality metal.
Ateşi de kaldır. Ben gidiyorum odun toplayacağım. Kaldır onları sen de.
Hmm.
Taşla odun kıran tek gerizekalı insan.
<laughs> Çok güzel. Baturay ne yapacağız biliyor musun? Ne yaptın şimdi?
Ne yap, ne yapacağız? Sen onları kaldır da biz sonra ne yapacağımızı düşünürüz.
Metal fragmanları kendin mi koydun buraya?
He.
on bir taneyi kendin mi koydun?
Hayır. üç, üç tane koydum ben.
Kendi mi oluyor?
Bilmem. Allah aşkına kutuyla ateşi kaldır oradan hadi.
Ha. Kaldırmıyorum.
Kaldır.
Hayır.
Kafana vururum.
Vuramaz.
Taşla vuracağım kafana.
Tamam al çıkarıyorum. Al, Allah belanı, her şeyimiz gitti senin yüzünden. Oğlum kaldırırız sonra. Niye şimdi kaldırıyoruz?
Kaldır onu oradan. Yer buluruz onu sonra.
Niye?
Oraya workbench falan koyacağız.
Niye pişmiyor bunlar? Ben gidiyorum ya. Sen yapsana remove yazıp vur.
Ben olmuyor. Senin elinle yapılıyor. Sen koydun.
Tamam sonra yaparım.
Metal fragment nasıl yapılıyor? Şimdi öyle mi yapılıyormuş?
Evet.
İyi.
Ben de odun toplayayım bari. Sonra onları toplayacağız, silah yapacağız. Bakayım.
Sonra birbirimizi vuracağız. <laughs> Boş serverda.
<laughs> Hayır oğlum, adam var, yazı yazıyorlar. Bak on iki. on iki tane low quality metal lazım. on beş. on beş çarpı on iki. Kaç eder?
on beş çarpı on iki kaç eder?
Ne?
on beş çarpı on iki.
Bilmem.
Bir silah için o kadar şey lazım. <laughs> Ne, ne diyorsun buna?
İyiymiş.
<laughs> Ben gidip taş toplayacağım.
Odun kır Allah aşkına bak. Odun yumağı görürsen kır onu mutlaka.
Metal ore geldi bir sürü.
Daha e- evin etrafını kapatamadık be.
Odun yumağı mı? Dur.
Ha, bulursan kır.
Odun topluyorum ben ya. Sen takıl. Gidip şehri, şehri inceleyeceğim.
Ben de odun topluyorum.
S A beyler. Türk olsaydı konuşaydık. Yabancı bunlar, hiçbir şey anlamazdı. Derim hi, hi I'm friendly bitch.
Adam mı var?
Hayır öyle derim.
Ha.
<laughs> I'm friendly bitch. Adam da öldürür beni.
Ben gidip birazcık odun yumağı arayacağım.
Adam olsa koşarak buraya kaçarım.
Oğlum şurada bir tane kule var. Adam çok güzel yere yapmış ya.
İşte bizim düşündüğümüz yerin bir arkası. Daha wood kalmadı diyor. Amına koydum woodların diyor. Ah yine mermi buldum, güzel. Oğlum bir sürü mermim vardı ya. Şimdi silah yapsam mermisiz olacak. Hep Baturay yüzünden hep.
Yani içinden almadan kırarsan yani.
Sen dedin. Tutturdun şunu al, şunu al, şunu al.
Ben ne bileyim içinden çıkarmadan <laughs> kıracağını onu. Hiç akıl etmedim mi?
Oğlum ne bileyim. Belki sandıkla birlikte geliyordur dedim. Gelmiyormuş. <laughs> Gitti her şey. Mutlu musun?
Hay Allah kurt. Seni mi kovalıyor?
Arkamdan evet. Aha sıçtık.
Dur orada öldüreyim onu.
Arkamda mısın?
Geliyorum.
Kurt öldürme taktiğimiz bulur.
<laughs> Nerede o?
Orada kıçı, dolan, kıçı dönük. Kapıyı niye açtın?
Ben açmadım.
Yemin et.
Gel- geliyorum ben.
Sen açmadın mı kapıyı?
Hayır.
Sıçtık. Adam var. Kapıyı kim açtı lan? Harbi sen açmadın mı kapıyı?
Hayır.
Yemin et. Kurtu öldürüyorsun şu an, yalan söyleme.
Daha gelmedim ben salak.
Oğlum o bilgisayarından kurt öldürme sesi geliyor.
Ben bana bulaştı.
Kurt ölmüş evin arkasında. Ha evin içindesin sen şu an. Değil mi?
Hayır. <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Allah çarpsın bu sen değil misin? Kaç. <laughs> Kaç.
<laughs> Salak ne yapıyorsun lan? Adam mı var?
Batu. Evet gel Baturay çabuk.
Nerede?
O evin orada. Kurtu öldürdü, bıçakladı.
Silah var mı?
Allah orada. Karşımda. Hatchet'ı var, gel.
Silah var mı?
Yok.
Ha iyi bari. Belki vardır ama dikkat et.
Adam kurtu öldürdü cani. Hi, I am friendly bitch. I'm friendly. You like me? Yeah, I fa- <laughs> Nerede bu? Ha okey.
<laughs> Salak.
<laughs> Salak karın. <laughs> Allah vuracaktım kafana.
Gerizekalı.
Altıma sıçtım. <laughs>
Aa o şey diyor.
Vuracaktım yemin ediyorum kafana. <laughs> Iskaladım. Bende kıyafet vardı ama sorun olmaz. Burada radyasyon var. Radiation.
Allah ayı. Enes.
Ne? Bir siksin seni ay.
Yardım et.
<laughs>
<laughs> Yapma gözünü seveyim. Hangara gel.
Kaçıyorum ben.
Hangara gel lan.
Geliyorum tam bekle.
Odun yumağı da bulmuştum hem.
Odun yumağı.
Hem de iki tane. Vallahi gel lan. Sırf odun için gel geliyorsan.
Geliyorum dur. Ayı kovalıyor seni. <laughs> Geliyorum birazdan dur.
<laughs> Birazdan diyor ya.
<laughs> Ayı kovalıyor bunu. Dur taşları kırayım önce.
Ya salak.
<laughs> Ay.
Arkamda.
Oğlum o yakalayamaz seni ya. Sen bana doğru gel. Ben şu, ta- ben şu taşı kırana kadar.
Senin dibindeyim ben zaten. İyi hadi kolay gelsin ayıyla ben <laughs> kaçıyorum.
Bana mı geliyor? Sana geliyor hala. Dur ben öldürürüm.
Tüh.
Kıçına vuruyorum dur.
Allah. Kanıyorum lan. Ağzına sıçayım öldüm ben.
Ka- bandaj bas.
Yok ki.
Dur ben vereceğim gel. Gel gel. Al bas şunu.
Oha öleceğim. Öleceğim çabuk at.
Band attım arkanda.
Heh.
Kullan sonra bana ver.
Dur bandaj nerede? Heh.
Şimdi bana ver.
Şimdi canımı nasıl şey yapacağım?
Doluyor kendi kendine canım.
Ah attım.
Git konfor şey e, kamp ateşinin etrafında bekle, canın doluyor. Sen şeydeki sandıkları aldın mı? Ha, bu şeyin contain neydi lan bunun adı? Büyük yuvarlak cismin içindeki.
Yok girmedim ben onun içine.
<laughs> Büyük yuvarlak cisim.
Hangar.
Hangar.
Kendi kanımı çektim. Bir canım kaldı.
<laughs>
<laughs>
Öleceksin, dikkat et. Odun yumaklarını aldın mı?
Almadım. Orada duruyordur onları alayım.
Bu ne domuz? Domuz öldüreyim bari. Yemin ediyorum üç gün geçirdik burada mal mal.
Kendi kanımı çektim amına koyayım. O nasıl bir şey lan öyle?
<laughs> Kanını nasıl çektin? Nasıl becerdin bunu?
Bir tane şırınga gibi bir şey vardı. Belki bana can verir diye. Bir bastım kanımı çekti. Bir canım kaldı.
Aynen, ben o kan veriyor diye <laughs> bekliyordum. Kanını çekiyormuş. Ben de denemiştim. Önce bana sorsaydın. Aha. Large medikit buldum. Allah'ını ne olur bir silah verin ya.
Enes karşımdaki adam sen misin?
Neredesin?
Hangarın orada.
Hayır.
Siktir lan orada.
Neredesin? Ben hangarı göremiyorum şu an.
Puşt beni mi kandıracaksın?
Ben şeyin küçük evin oradayım.
Allah vallahi sen değilsin lan. <laughs> Ananı sikeyim. Enes yardım et.
<laughs> Nerede?
Eve gel çabuk.
Neredesin? <laughs> Bizim evde misin?
Evet eve doğru geliyorum Enes.
<laughs> Ben de eve koşuyorum.
<laughs>
Eve koşuyorum ben de. Nerede lan? A- adını mı gördün adamın?
Evet.
Ne adamın adı?
Uzun bir şeydi ne bileyim amına koyayım. Kıyafet de senin gibi.
<laughs>
Bir dakika eve eve koşan sen misin?
Evet.
Heh iyi bari.
O adam.
Arkanı dön.
Ne?
Ateş mi yaktın?
Evet.
Heh. Geliyor adam peşimizde, ben sana söyleyeyim.
Onu bir anda eve girer girmez kafasını patlatalım. Şifre ne? Şifre ne? <laughs> Şifre ne?
<laughs> Ben arkasından girişi var evin. Evi tamamlamadım.
<laughs> Adam bilmiyordur onu.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Hadi giriyorum. Öleceğim lan öleceğim. Ağzına tüküreyim. Gir eve gir. Geliyordur.
Al, large medkit vereyim sana. Al. Şunu kullan. Large medkit var.
Kapıyı kolla. Adam geliyor.
Ama adam nasıl görecek bizi? Ben kendimi göremiyorum.
Oh kullandım.
Adamın silahı var mıydı?
Bilmiyorum. Oğlum vallahi ben, ben bana ne taşak geçiyorsun sandım ya. Ha, bu excuse me yazan herif galiba.
Excuse me, do you have spare food? Yemek var mı diyor.
He. Geber amına koyayım. Ölüyormuş tamam.
Wood.
Oh. Korktum lan. Ben de taşak geçiyorsun sandım.
Oğlum benim yemek yapmam lazım.
Ama bak adam evin dışında bekliyor Enes.
Öldürelim.
Öldürmesin seni, dikkat et.
Oğlum geliyor adam.
Evet duyuyorum. <laughs>
Yaklaşırsa kafasını patlat. Az odun var mı?
Dur evin duvarını yapacağım Enes.
Hemen yap, hemen yap. Hemen yap oğlum.
Dur oğlum heyecan yaptırma lan. Aç ışığı aç ışığı aç.
<laughs> Hadi yap, son duvarı yap. Adam girecek, patlatacak beynimizi hadi.
Dur dur.
Nerede adam?
Adam yemek arıyorum diyor ama bence bizi sikiyordur.
Hi, where are you? Nerede adam?
Bilmem. Dur bakayım. Duvarı yapmaya çalışıyorum ben hala.
Ben silah yapacağım, dur. Crafting. on iki çarpı beş on beş kaç eder? yüz otuz. Oluyor ya.
Enes koru beni.
Hear you, yeah. No. Where are you? <laughs> Hadi yap be.
Burada mıdır lan? Dur bakayım.
Ayak sesi geliyor.
Oh bitti, tamam, ev bitti. Güvendeyiz artık.
Kıpırdama bir, kıpırdama.
Evet dışarıda herif.
Hayır. Aha, ayak sesi geliyor.
Dışarıda oğlum adam.
Oğlum kapının şifresi ne?
Boş ver kapının şifresini.
<laughs> Hay beyler.
<laughs> Silah mı o?
Hangisi? Hayır.
Elindeki he yok tamam.
<laughs>
Aa evde adam bizi öldürebilir misin beni diyor.
Hadi amınıza koyar oğlum herif. <laughs> Allah verir beni.
Kapıyı açınca bir beynimizi sıkacak. <laughs> Açayım mı kapıyı?
Kapının dışında mı kapının? Hayır açma. Dur, metal fragmanlar olsun. Kafasına ben sıkayım silah.
Aa orada. Orada orada bak.
Neyi var?
<laughs> Kafasına.
<laughs>
Öldürdüm adamı.
Adam kill yazmayı bilmiyor herhalde. Oğlum adam bizi buraya öldürmeye gelirse ne yapacağız?
Gelecek zaten.
Neleri var?
Kurşunu murşunu bir şeyleri var.
Ver bakayım.
Toparlıyor. Dur. Taşı falan var.
Tabanca mermisi var mı? Güzel, metal fragmanlar olmak üzere. Başka?
Dur. Kalanları sen al.
Benim oy-, benim oyundan sesim geliyor mu?
Alam gelmiyor.
Ha, bozulmuş.
Kalanları sen al. Alamıyorum Enes.
Tamam, videoyu burada bitirelim. Dur. İyi, metal fragment var. Baltası var. Taşı var bir de. Large, large chest'i koymamız lazım oğlum.
Large chest'i bir üste koyacaktım işte biliyorum.
Kapıyı kapat, kapıyı.
Aldın değil mi her şeyini?
Large chest şu merdiveni buraya mı koyacaksın?
Merdiveni aynen buraya koyacağım. Üst katı yapacağım. Ama daha da odun lazım. Gel hadi odun kıralım.
Ya sonra yaparız, videoyu bitirelim, sonra yatalım.
Tamam bitirelim videoyu bitir.
Saat on bir on. Babam odayı basacak birazdan.
Ha.
<laughs> Bizi teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümün devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. üç yüz like serinin devamı için görüşürüz.